Merhaba, bugün benim de bir zamanlar kitaplarımın yayınlandığı Doğan Kitap'tayız ve polisiye üzerine konuşacağız. Buna da vesile olan şey Elçin Poyrazlar'ın Gölgenin Eli isimli son polisiyesi. Ben hem polisiyeyi çok seven bir insan olarak hem de ayrıca da Türk polisiyesinde Elçin'i biz iletişime geçmeden evvel, bunun üzerine konuşmadan evvel zaten takip eden ve okuyan bir insan olarak bu söyleşiyi yapıyor olmaktan çok mutluyum. Şimdi ben bir şeyler sormak istiyorum önce. Mutlaka Elçin'in soracağı şeyler de vardır. Benim Flu T V'den alıştığım soruyla başlayayım. Nedir polisiye?
Of, en zor sorudan başladın Alper. Burada seninle olmak gerçekten çok hoş. Çünkü senin ne kadar böyle titiz e, bir polisiye okuru olduğunu biliyorum. E, ve hatta bu işin arka teknik e, yöntemler üzerinden de düşündüğünü, yani bir felsefesini okuduğunu ve araştırdığını da biliyorum.
Okuyorum onlardan da, evet.
E, ben polisiye ta- tanımını seviyorum. Aslında o basit basite indirgeyen bir e, tanım ama yine de her zaman suç edebiyatı demeyi tercih ediyorum. Nedir suç edebiyatı dersen, bence büyük ya da küçük suçu merkezine alan, işte adalet, vicdan, e, ceza ve belli bir atmosferde, belli bir tempoda okuru birkaç günlüğüne ödünç alan diyeyim. Çünkü o çok hızlı okunan bir türdür biliyorsun polisiye. E, bir edebiyat türü. Bunun bence edebiyat tarihinde çok güzel, muhteşem örnekleri var. Ben bunu söylediğim zaman bazen diğer edebiyatçı arkadaşlar bozuluyor ama mesela Hamlet bir suç edebiyatı eseridir. Umberto Eco'nun Gülün Adı bir suç edebiyatı eseridir. Ben Kara Kitabı, Orhan Pamuk'un Kara Kitabı'nı suç edebiyatından, bence de o da yani bunun illa bütün polisiye işte sistematiğine uyması da gerekmiyor.
Karamazov kardeşler.
Polisiye paradigmasını kullanan, sonunda bir çözüme ulaştıran ve tatmin edici bir sonla e, kitabı sonlandıran eserleri ben genelde suç edebiyatında kabul ediyorum.
Evet. Hı hı.
Ve bugüne kadar da mesela Dostoyevski'nin Suç ve Ceza muhteşem bir örnektir.
Hı hı.
Yani hem psikolojik gerilimdir, hem insan ruhuna iner, hem bir suçtur orada ve aslında katilin kendisini değerlendirmesi, o vicdan hesaplaşmasında yani çok çok iyidir ve hala şu anda bile tüylerim diken diken oluyor.
Hı hı. O dönüşümü, mental dönüşümü.
Hani hep bana sorarlar yazmak istediğin kitap olsaydı hangisi olurdu? Suç ve Ceza. Yani bunun kült bir eser, yani bir klasik olmasının da e, bence etkisi var.
Hı hı.
Polisiye edebiyat, tabii ki bunu yine konuşuruz. Hmm, hikaye anlatımının, hikaye anlatıcılığının temelidir, özüdür bence. Çünkü merak unsuru çok önemlidir.
E, o yüzden de hem çok severek hem böyle tutkuyla hem okur olarak hem de yazar olarak devam ettiriyorum.
Hı hı.
Umarım şeydir yani e, suç edebiyatı daha da yükselsin istiyorum. O yüzden de çaba sarf ediyorum.
Evet. Artık edebiyat bir edebiyat türü olarak da e, belli bir zamandır kabul görmeye başladı, değil mi? Yani biraz böyle edebiyatçılar tarafından dışlanan e, bir e, konumu vardı.
Evet.
Ama öylesine acayip iyi örnekler de var ki hani Karamazov Kardeşler ya da Suç ve Ceza ya da işte e, söylediğin gibi senin Kara Kitap gibi kitaplar haricinde de yani mesela Patricia Highsmith, yani Patricia Highsmith'in eserlerine yalnızca yani onların gözünden de edebiyatçıların ve polisiyeyi ya da thriller ya da işte suç edebiyatını dışlayanların gözünden bile bakıldığında çok acayip başka bir şey yazıyor onlar.
Mükemmel.
Yani orada aslında e, suç edebiyatı dediğimiz şey ne kadar çok şeyi, önemli konuyu e, tartışabilmek için varoluş felsefesinin temel konularını paylaş, konuşabilmek için etiğin, değil mi? Adalet, etik, ölüm, yaşam, suçluluk duygusu, vicdan, adalet.
Evet. Yani
Yani bütün bunları hangi eserde bu kadar okuru içinde bırakarak, çünkü mesela etik kitabını hiçbir zaman iki buçuk günde okuyamayız.
yok, mümkün değil. <laughs>
Ama etikle ilgili çok acayip şeyleri iki buçuk günde okunacak bir esere yedirebiliriz.
Evet. Yani benim mesela polisiyede en çok ilgilendiren ve e, şey yapan, böyle merak uyandıran, hep araştırmak istediğim konu iktidar meselesi. Şimdi e, hem mikro iktidarlar hem makro iktidarlar söz konusu.
Hı hı.
Şimdi bir hükümet iktidarından bahsetmiyorum burada.
Hı hı.
İnsan ilişkilerinde kurulan iktidarlardan bahsediyorum.
Evet.
Ve bunun en canice, en mutlak e, uygulaması cinayet aslında.
Hı hı.
Çünkü başka bir insanın üstünde hayatına iktidar, hüküm kuruyorsun ve onu yok ediyorsun.
Evet. Ve karar veriyorsun.
Ve karar veriyorsun onu. Yani hem insani bir suç ama bir taraftan da onun nedenleri de çok insani.
Hı hı.
İşte e, motivasyon derler ya, e, İngilizce tabii burada cinayet nedeni olarak geçer.
Evet.
Nedir? İşte kıskançlık, e, para, intikam, e, yani ruh sağlıkları işte yerinde olmayan insanlar ama ben onların hep dışında şey yapıyorum ya da aile sırları, bir şeyin devamını sağlamak için yaptığın şeyler.
Hı hı. Evet. Evet. Geçmiş travmalar. Tabii.
E, ve bütün o motivasyonlar aslında bize insanlığın temel e, varoluşunu da ortaya koyuyor.
Evet.
Ve o yüzden ben her seferinde bir şeyler yazarken bu sefer ne için öldürdüğü e, araştırmak zorundayım.
Hı hı.
Yani bilerek oturmak zorundayım.
Yani aslında kim sorusundan neden sorusuna geç, geçiyorsun sen de. Aslında olması gereken.
Bence daha önemli neden sorusu.
Tabii, tabii.
Yani
Yani, yani ilk polisiyenin ilk olduğu zamanlarda kim olduğunu bulmak daha önemliydi.
E, ama şimdi neden daha önemli?
Evet ama kim olduğunu bulmak için de neden olduğunu soruşturmak gerekiyor.
Kesinlikle. Tabii.
Çünkü gerçekten neden bir insan başka bir insanın canına kıyar ve onu yok etmek ister?
Hı hı. Evet.
Ve bu nasıl bir tutkudur? Nasıl bir e, nefrettir?
Hı hı.
E, ya da kendisiyle ilgili nasıl bir e, aciliyet var ki başka bir insanın canını kastediyor?
Hı hı.
Çünkü ben kendimi böyle durumda hayal edemiyorum. Bir yazar olarak, bir anne olarak, bir kadın olarak.
Hı hı.
Çünkü çok büyük, yüksek bir şiddet bu.
Evet. Evet.
Ama bir taraftan da şunu görüyorum Alper. Herkes katil olabilir.
Tabii.
Gerekli ortam, evet, koşullar ve nedenler ortada olduğu sürece olabilir.
Uygun koşullar sağlandığında.
Ve ben hep o, o yüzden karakterlerimi onun üzerinden şey yapıyorum. Mesela sen okurken bir e, doktor olarak, bir psikiyatr olarak, yani bunun da nedeni pek sağlam değil. Yani çünkü senin de belki bir mesleki deformasyonun vardır. Hep öyle okuyorsundur polisiyeye.
O, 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 o kısmı da mutlaka devreye giriyor.
Hı.
Yani şöyle devreye giriyor. Mesela e, benim için güzel olan e, şey mutlaka dengeli olmalı. Yalnızca e, psikodinamiğine ya da insan doğasının oradaki patolojilerini daha çok ön plana çıkartarak e, bir kitap yazdığımızda o aslında e, polisiyeyi kullanarak insan doğası hakkında kitap yazmak olur.
Hı hı.
E, orada e, o dengeyi kurarak hem e, mesela toplumsal dinamikleri, e, aynı zamanda psikolojik dinamikleri e, gözeterek bir şeyler e, anlatabilmek bana daha sistemik bir bakış, yani daha e, bütüncül bir bakışı da şey yapıyor, e, getirmiş olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bu şekilde bir bakış. Mesela e, bu e, kitap özelinde söylersem, yani Gölgenin Eli e, özelinde söylersem, e, diğer kitaplarına göre belki biraz daha fazla toplumsal meseleler, Türkiye'nin yakın geçmişi e, ön planda oluyor olmasına rağmen e, kahramanların, yani işte Selim'in de, e, Suat'ın da, Timur'un da e, kendi içindeki kişisel ilişkilerindeki gelgitler, karar verememekler, yaptıklarından pişman olmaları, suçluluk duymaları, e, bir başkasından etkilenip hayatını değiştirecek başka bir şeyler yapacak gibi olmaları ama ondan pişman olmaları, olmaları onların ruhsal yapılarıyla da ilgilendiğini gösteriyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani e, böylece katman katman ok- e, okunabilecek bir şey oluyor.
Evet.
Yani bir olay var, gerçekten bir, bir polisiye mesele, bir polis meselesi var.
Evet.
Bir e, siyasi arka plan var. Bir de bu e, dünya içinde e, kişisel hikayeler de var.
Kişisel bir şey var.
İşte bunu dengede e, verebildiğimiz zaman ben iyi bir örneği olduğunu düşünüyorum bu son kitabını bu anlamda.
Çok teşekkür ederim.
E, o zaman çok daha fazla insanı tatmin edecek bir şey oluyor.
Tabii. Yani zaten edebiyat da bu değil mi? Yani bir taraftan e, dilin rahatsız etmeyecek.
Evet.
Yani dil işçiliği olacak. Edebi işçilik diyoruz biz.
Evet.
Üslup da denebilir tabii. Bir taraftan da kurgu tatmin edecek.
Hı hı.
E, yani bu ikisinin şahikası da zaten edebiyat şaheseri oluyor.
Tabii ki. Tabii.
Yani ben böyle bir iddiayla çıkmıyorum ama ben de tatmin olmak istiyorum. Yazar olarak da tatmin olmak istiyorum.
Hı hı. Şey gibi, yani mesela bu kitabı eee, okumaktan hoşlanacak olmak aslında bence mesela, ya ben sen de alsan bunu okusan büyük ihtimalle bunu e, severek okuyacağım bir kitap yazabilmek.
Evet.
Bence bu çok önemli bir kriter yazar açısından.
Evet, evet. Yani mesela bana diyorlar ki neden e, yazarlığa başladın ve neden hep kadın e, karakterleri spot e, ışıkları altında tutuyorsun?
Hı hı.
Ben de şey diyorum hep, ben okumak istediğim romanı yazıyorum. Ama bu her sanat için, dalı için böyle geçerli.
Tabii tabii.
Görmek istediğin resmi, içinde olan o fırtınaları yansıttığım şey. Yani bu hem aynı zamanda bir katarsis ama bir taraftan da bir arayış. Yani gerçeği bunun üzerinden bulmaya çalışma güdüsü.
Evet. Ya filozoflar, büyük düşünürler de aslında herkes kendi derdiyle ilgilenmiyor mu?
Evet, evet,
Yani e, e, şeyin e, Schopenhauer'un e, bu isteme istençle e, peşinden koşması, e, Freud'un libidoyla e, çok fazla haşır neşir olması ya da Nietzsche'nin güç istemeyle e, ilgili olması, hayat hikayelerini okursak ne kadar büyük paralellik e, gösterdiğini e, görebiliyoruz çok rahat olarak.
evet, evet.
Zaten herkes kendi derdiyle ilgili.
Evet. O yüzden de bence yani bu genellikle feminist e, akımlarda kullanılıyor ama bence bu hayatın her alanına uygulanıyor. Kişisel olan politiktir.
E tabii.
Ve oradaki bir iktidar mekanizması. Yani insan kendi kendine de hüküm kurmaya çalışıyor. Kendini engelliyor ya da e, aşırı e, serbestlik sağlıyor.
Hı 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 hı.
Yani hazla mutluluk arasında gidip geliyor ya da e, vicdan ve adalet sarkacı şey olmuş oluyor, karmaşıklaşmış oluyor. Ama benim hep e, şu derdim var. Yani tabii ki ben bir Türkiye'den doğmuş, büyümüş, yetişmiş bir kadın olarak, işte bir gazeteci olarak siyasi dertleri ya da e, bazı yaklaşımları olan birisi olarak e, ben şunu söylüyorum. Ben okurda ahlak karmaşası yaratabiliyor muyum? Çünkü hiçbir şey siyah beyaz değil.
Hı hı.
Benim hep bütün romanlarımda o gri alanlar var. O e, hem gerçekliğe dokunan hem hayal dünyasına. Ama gündüz de böyle değil mi? Gece de böyle değil mi? Hayatımız böyle değil mi? Yani kişi, kişiliğimiz de öyle.
Hı hı.
Ben dokuz yıl önceki romanımı okurken şunu fark ettim. Kara Muska da aynı zamanda bu romanla birlikte çıktı. Bazı pasajları okuyorum. Çok yabancı geliyor. Yani bunu yazan kişi ben miydim diye tekrar tekrar soruyorum. Bilmiyorum, sen başka makalelerde ya da sohbetlerinde konuşurken ya ben de eskiden böyle düşünüyormuşum ama artık daha farklı biriyim, başka türlü düşünüyorum dediğin oluyor mu?
Hı hı.
Mesela bu senin yazına nasıl etkili sağlıyor?
E, ben e, yeniden e, basım e, sıralarında birkaç senede bir gözden geçiriyorum ben de. E, bazı yerlerde ne kadar e, Te- tecrübemin ne kadar daha az olduğunu ve tecrübemin az olduğu alanlarda ne kadar daha emin konuştuğumu görüyorum mesela.
Ha.
Onları birazcık yumuşatmaya çalışıyorum.
Yani bilgeliğe giden yolda bilmemek, e, bilmediğini bilmek gerekiyor değil mi?
Ee, evet, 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 kesinlikle.
Evet, çok ilginç.
Yani bu böyledir demek yani bayağı e, çiğ bir şeymiş gibi <laughs> e, geliyor bana. Kendimde gördüğüm, hani ben tabii daha yani esas olarak ben daha bilimsel alana yakın eserler vermeye çalıştığım için şu andaki şu ana kadar yaptığım şeylerde tabii, evet, evet.
Ama sen de polisiye yazıyorsun. Şimdi buradaki izleyicilere de birazcık şey verelim.
Ama şimdiye kadar yayınlanmış olan şeyler açısından o yüzden hani e, sanki kesin bu böyledir diyebilirmiş gibi bir izlenime kapılıyor insan.
Ne derler? Hı hı, evet.
Acemiyken, daha az tecrübeliyken. Aslında e, özellikle psikoloji e, gibi bir alan hiç de öyle fizik, kimya gibi kesin bir bilim değil.
Hı hı.
Hatta e, pozitif bilim değil.
Pozitif bilim değil.
Hatta e, artık kimse, herkes, hiç kimse Newton'u günümüz fizikçisi olarak okumuyor. Yani fizik tarihine ait bir insan Einstein'dan sonra Newton. Halbuki hala e, taş yere düşüyor.
Yer çekimi var. Hala gerçek.
Yer çekimi var ama başka türlü algılanıyor.
Evet.
O yüzden psikoloji gibi daha muğlak bir alanda olan, sosyal bilimlerle doğa bilimleri arasında bir yerde olan e, bir bilim dalında çok bu böyledir e, demek hakikaten bana biraz acemilik gibi geliyor. Onları törpülüyorum ben. Bir de dilimin biraz daha sadeleştiğini görüyorum bildiğim konular olunca.
Hı hı.
Daha anlaşılır anlatıyor, anlatıyorum, bakıyor, anlattığımı görüyorum. Bak görüyorum ki böyle jargon kullanmışım bilmem ne.
Ama o çok zor bir şey. Yani sa- dili sadeleştirmek çok daha zor bir şey.
E, evet, tabii.
Yani e, hep öyle işte bir yazar e, demiş ya, yani vaktim yok o yüzden e, uzun yazıyorum.
Evet, Mozart bir mektubu için ne öyle diyor.
<laughs> Değil mi? Evet, evet.
E, Orhan Veli'nin şiirleri için herkes şey der ya, yani ben de yazarım bunu gibi bir şey hikaye. Halbuki yazamazsın yani hani e, hemen yazamazsın en azından.
Çok zor bir şey, evet. Ya bu bilim ve sanat işte tabii ki ikisi bence birbirinin hani e, madalyonun iki yüzü gibi. E, ben çok şüpheci biriyim. Ben hem kendimden şüphe ediyorum.
Evet.
Yani sürekli şüphe benim için önemli. Bu gazetecilikten gelen bir şey de olabilir. Yani sana bir şey, birisi bir şey söylüyor ama onu doğru kabul etmen için çok araştırman gerekiyor.
Tabii.
Ve benim o şüpheciliğim ve belki de her şeye şüpheci yaklaşmam belki bazen karakterlerime de yansıyor.
Teyit etmen gerek.
Yani genellikle aptal görünen karakterlerim şüphecilikten uzak karakterlerim.
Hı
Ve Suat da şüphe duyuyor. Yani kendisiyle ilgili, e, cinsel yönelimleriyle ilgili, geçmişiyle ilgili.
hı.
O yüzden o şüphenin peşinden mesela bu kitapta aynı zamanda bu bir baba kız romanı.
Hı hı. Evet.
O yüzden e, peşinden gidiyor. Yani dedesinin ona anlattığı baba figürüne inanmıyor.
Hı hı.
Bir şekilde bir bir şey var yani bir kurt düşüyor içine.
Hı hı. İçinde bir şey var.
E, bence şüphecilik hani şimdi şey yapacağım Descartes'in hani oku, e, m, şey yapıyorum, şüpheciyim öyleyse varım <laughs> diyeceğim yani.
Tabii oradan çıkıyor.
Şüphe duyuyorum sürekli.
Zaten Descartes öyle diyor. Şüphe et, yani şüphe ettiğimden şüphe edemeyeceğime göre e, tek şüphe edemeyeceğim şey şüphe ettiğim, yani düşündüğüm.
Başta öyle diyor değil mi? Evet.
O yüzden düşünüyorum öyleyse varım demiş oldum.
Düşündüğüm, evet. Bence çok güzel bir şey bu.
Evet.
Ee, ama insanlar şimdi artık biliyorsun şüphe çağı değil bu, inanç çağı.
Evet.
Herkes ben buna inanıyorum, o öyleyse doğrudur diyor.
Evet.
Bu bizim için yani e, yazı sanatını e, icra etmeye çalışanlar için çok kötü bir şey. Çünkü doğru ne, gerçek ne, nerede biz onları yakalayacağız metinde?
Hı hı.
Asıl soru da bu. Yani Suat'ın gerçekliği ne? Suat Zamiri Başkomiser karakterinin gerçekliği ne aslında?
Hı hı.
Yani sadece polis, sadece kadın ve şunları yapacak. O zaman anlatacak hikaye kalmıyor.
Bence meselesi e, çok sıkıntılı bir şey. Bütün tartışmaları ortadan kaldırıyor. Yani ben mesela sen bir şey desen, bence böyle desen, benim söyleyecek bir şeyim yok.
Kalmıyor değil mi?
Bence diyorsun zaten. Hani ha, o zaman tamam. Yani sence ise.
Evet, evet. Tartışma şey kalmıyor.
Ve e, bana göre doğrusu bu ya da işte anything goes meselesi. Postmodernizmin başımıza açtığı en büyük bela bu. Evrensel değerlerin, evrensel doğruların ortadan e, kalkması meselesi. O zaman işte etrafta gördüğümüz korkunç şeyler oluyor bütün dünyada. Yani e, şu anda beni benim çıkarımı gerektiren şey bu. Ben bunu o zaman bunu yapabilirim. Ve bunu yapmamda da hiçbir sakınca yok. Çünkü benim için doğru olan, benim için iyi olan bu.
Doğru olan mı? Yani evet, şey zemin kaymış durumda ve küçük kabileler oluşturuyor bu.
Evet.
O doğrulara inanan minik kabileler ve işte sosyal medyanın da sağ olsun yardımıyla o böyle yankı odalarında herkes kendini rahat ve konforlu hissediyor ve herkes iyi hissetmeye çalışıyor.
Tabii. Tabii. Tabii.
Yani mesela peki şeyi ne düşünüyorsun? Şiddet meselesi. Benim yapmamaya çalıştığım, çok özen gösterdiğim şey şiddeti yüceltmemek. Çünkü sonuçta ben bir şiddet e, şeyini yazıyorum.
Evet. Uzun uzun anlatmamak şiddeti. Evet.
E, onun üstünden bir yapı kuruyorum.
Hı hı.
E, o metin o yani suç ve hem de vahşet e, sınırına yaklaşan bir şiddet orada var.
Evet.
E, nasıl buluyorsun yani sence onun metinde mesela sen yazacaksın nasıl onu dengeleyeceksin polisiyende?
Ee, evet, o biraz zor da bir şey. Mesela benim en sevdiğim e, polisiye yazarlarından bir tanesinin, hele özellikle son kitaplarında Jo Nesbø'nun, Jo Nesbø'nun e, şiddetin e, uzun uzun anlatıldığı sahneler de var. E, Jo Nesbø mesela bununla ilgili olarak e, bunun e, pornografik bir şekilde anlatılmasının anlatılmasından yana olmadığını ama şiddetin hayatın bir parçası olarak e, olduğu gibi nasıl uzun uzun aşkla ilgili bir şey anlatılabiliyorsa bunun da anlatılması gerektiğini söylüyorum.
Hı. Hı hı. Evet.
Mesela Haneke'nin filmleri de öyledir.
Evet, çok serttir Haneke.
E, serttir.
Çok serttir, evet.
Yani rahatsız e, oluyor olmamız e, gerçekliği değiştiriyor.
O gerçekliği değiştirmiyor.
Bir de biz mesela şey de değil bence. Yani hani hiç kimse o şiddeti okudu diye gidip birini öldürmez.
Öldürmüyor, evet.
Yani e, hani intihardan da konuşulması istenmez. Ama aklına sokma şimdi onun denir mesela.
Evet.
Yani kim kendini öl kim kendini öldürür?
Ama bu tetiklenme, tetiklenme çağında herkes tetikleniyor Alper şu anda. Tetiklenme çağında ters bir şey değil mi aynı zamanda?
E, kendini öldürmeyecek olan bir insanı hiç kimse tetikleyerek öldürtemez.
Aman onu okuyamam, onu şey...
öldürtemez.
Evet.
Yani özendiremez.
Özendiremez. İntihara özendirme suç zaten.
Tabii ama yani o yani özendiremez kimse. Yani o zaten eğer intihar ediyorsa bir insan zaten intihar edecektir.
Evet.
E, şimdi olmaz, yarın olur ya da dündür. Yani o e, birisi kendini öldürmeye özendirilemez.
Evet.
Ha, yani tabii ki e, manipüle edilir ve uzun uzun üzerinde çalışılırsa evet. Ama şiddet sahneleriyle, yani şiddeti pornografik olarak özendirerek yazmak başka bir şey.
Evet. Onu evet.
Kullandığımız kelimeler, e, sıfatlar, deyimler, terimler o şiddet sahnesinin özenmekle ilgili değil de ne kadar korkunç olduğunu anlatmak için de kullanılabilir. Yani ben Haneke'nin çok uzun bir tecavüz sahnesi vardır mesela.
Hı hı.
Orada hiç kimsenin o, o tecavüz sahnesinden uyarıldığını düşünmüyorum. Herkes dehşete düşerek izliyor onu.
Tabii, tabii korkunç bir şey çünkü.
Değil mi yani? Yani orada şey e, nasıl kullandığımız da önemli.
Evet. Yani aynı şey, yani sen de çok sağ ol arka e, kapağa yazdın bir yorum e, paragrafı. E, aynı şey kadın meselesinde de geçerli. Yani şimdi ben e, kadına yönelen şiddeti de yazıyorum e, ve onu tekrar yaratmamaya, oradan tekrar yeni bir şiddet üretmemeye çalışıyorum. Çünkü kullandığın dil çok önemli burada.
Hı hı. Tabii.
Yani sanki burada faili aklıyormuş gibi ya da o iyi yapmış ya da kadını aşağıda gösteren bir pozisyonda şey yapmamaya çalışıyorum. Yani şiddeti yazarken bir taraftan da onun e, kadın üzerinden dengelemeye çalışıyorum. Hem bu dil ya da karakter ya da atmosferle yapabilirsin.
Hı hı.
Yani bu gerçekten çok hassas bir denge, zor bir denge.
Tabii, tabii.
Tekrar tekrar o metni ziyaret edip revize etmekle ilgili bir şey. E, ve o zaman sanırım daha tatmin edici oluyor okur için de. Ve benim için de.
Belki tabii belki o yüzden aslında iyi bir editörle çalışmak, e, güvendiğimiz insanlara o metinleri e, okutmak.
Tabii.
Çünkü biz o metni e, şey e, metinle hemhal olurken o kadar içindeyiz ki e, biraz böyle e, dışarı çıkıp bakmak çok mümkün olmuyor.
Körleşiyoruz. Evet. Buradan şeyde e, sevgili editörüm Hülya Balcı'ya da çok teşekkür ederim.
Önemli bir şey yani.
O olmasaydı tabii ki böyle olmazdı roman. Ama çok çalışmak ve sürekli e, metin üzerinde bir şeyler değiştirmek ve e, o tonunu, temposunu, atmosferi, gerçekten organik bir şey roman ve çok kişisel bir şey.
Evet.
Yani ben yazarken kişisel, okurun E, eline geçtiğinde de bambaşka bir kişisellik var.
Hı hı. Tabii, tabii, tabii.
Yani senle bir ara konuşurken şey demiştin, sen biz e, işte okuyarak terapi yapıyoruz, e, bazen okuma e, terapi yapıyoruz.
Hı hı. Okumayla, okumalarla, evet, metinlerle.
Yani onun üzerinden bir duygu durum e, şeyi de ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Mesela sen önerir misin polisiye roman oku şeylerine, has danışanlarına?
Tabii. Ee, aslında e, şimdi e, mesela e, su, alkolizm ve suçluluk duygusuyla ilgili bir şey söz konusu olursa e, Jo Nesbø'nun e, kahramanını ve kız kardeşiyle olan ilişkisindeki o şeyini nasıl, ne zamanlar alkole gitti, neden bu kadar çok fazla e, suçluları yakalamak istiyor ya da o suçluluk duygusuna neden, nasıl başa çıkmaya çalışırken kendini mahvediyor kısımları için örnek verilebilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama yani onlar uzun uzun e, metinler tabii.
Hı.
Yani o parça parça alarak çok fazla e, kolay olmaz. Daha çok öyküler e, bu işlerde çok şey kullanılıyor, kolay kullanılıyor.
Hı. İşe yarıyor yani.
Kısa öyküler, yani Çehov'un e, mesela ya da e, şeyin e, Sait Faik'in öyküleri falan çok insanla e, çok ilişkilidir ya ve oralarda aslında e, şey de vardır.
Evet.
Hem özellikle Çehov'da biraz ironi de vardır. E, ve insanın kendine ironiyle yaklaşabilmesi için iyi bir yol açar.
Evet. Yani şey de soruluyor bana çok, bilmiyorum. Şimdi e, senin de kitabın çıkınca büyük ihtimal e, şey yapacaksın. E, sen de karşılaşacaksın. E, bu romanları yazarken işte kendinden ne kadar veriyorsun? Yazar romanın ne kadar içinde?
Hı hı.
İşte kendi karakterinden kullanıyor musun? Bence yazar asla kendini yazmıyor. Yani tabii ki oradan parçalar alıyor.
Doğrudan yazmıyor tabii.
Peki sen mesela okurken kafanda aa işte Elçin'e benziyor ya da bunu acaba böyle mi düşünüyor, şöyle mi düşünüyor diye düşündüğün oldu mu? Çünkü ben hiç öyle yazmadım. Bu tamamen benden bağımsız bir...
Yok, bu senin kitap senin kitabında hiç öyle bir, yani o kadar kişi olarak zaten seni tanımıyorum ama yani e, hiç ya kesin burada Elçin e, yani bir terapist gözüyle e, konuşursam hiç burada Elçin kendiyle ilgili bir şeyler yazmış gibi bir şey aklıma hiç gelmedi.
Hı hı. Ya bu soru bana çok geliyor. Gerçekten çok geliyor. Çünkü seninle kitabın çıkınca büyük ihtimal romanda Alper Bey acaba o mesela psikiyatr var değil mi?
Evet. Hı hı.
Orada bir terapist var.
Evet, tabii.
Ki acaba kendisi mi hasta yani danışanlarını mı yazıyor diyecekler büyük ihtimal.
Evet. E, tabii ama e, yani e, etkilenmememiz nasıl mümkün ki?
Mümkün.
Mutlaka e, bir şeyler kullanılır ama yani tek bir karakter yalnızca sen olamazsın.
Mümkün değil yani. Mümkün. Şizofren falan olman lazım bütün onlara girip şeylere.
Ve işte onu hep devamlı. Bir de megalomanik bir şey. Yani ben niye o kadar anlatılmaya değer olayım ki?
<laughs> Bilmiyorum, herhalde onlar değer görüyor okurlar.
Evet, onlar öyle görüyorsa diyecek bir şey yok. Onlar bizi yazsın o zaman.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Okullara pas atmış olarak bırakalım.
Evet.
Belki bizi yazmak isteyen birileri çıkar.
<laughs> Belki de.
Peki ben çok teşekkür ediyorum. Alper, ağzına sağlık ve okuduğun için, bana destek verdiğin için, arka kapakta yorumlayarak.
Ben teşekkür ederim. Davet ettiğin için. Estağfurullah. Ben ben romanın yanındayım. Seninle ilgili değilim.
<laughs> Doğru. Artık roman okurların zaten.
Evet, evet, evet.
Artık roman senin, benden çıktı. Ee, umarım okurlar da sever Gölgenin Elini. Benim için özel bir roman. Kişisel neredeyse. Bak öyle diyorum ama yine de ters bir şey söylüyorum, kişisel. Ee, o, o, artık okurlarındır. Ee, umarım keyifle okurlar.
Evet. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.